Arkadaşlar merhaba. Bugün Zeynep'le kart oyunu oynayacağız. Bakalım hangilerini ne kadar biliyor. Zeynep bu ne anneciğim?
Elma.
Aferin sana. Peki bu ne anneciğim?
Hmm, sen söyle.
Nar.
Nar, evet.
Peki bu ne anneciğim?
Avuç.
Peki bu?
Hmm, sen söyle.
Domates.
Domates.
Evet.
Bildim.
Bu ne annem?
Çilek.
Evet.
O örnek.
Bu ne?
Sen söyle.
Kavun.
Kavun.
Aferin sana.
Anne bana kavun alır mısın?
Bu ne anneciğim?
Muz.
Aferin sana. Alırız anneciğim. Mevsimi gelsin. Bu ne anneciğim? Bunu sen çok seviyorsun. Beyne çok iyi geliyor.
Ceviz.
Aferin sana. Peki bu? Aa, bunu her sabah yiyoruz.
Evet.
Yani tabii ki de. Sen dikkatli bak. Bu?
Dondurma.
Aferin sana. Bu?
Ananas.
Aferin sana. Bu? Her sabah yiyoruz bunu da. En sevdiğimiz şeyler. Kaymakla birlikte. Ne bu?
Kaymak.
Hayır, yanındaki. Kaymağın arkadaşı. Ne bu?
Kaymağın arkadaş.
<laughs> Bal.
Bal.
Evet. Bu?
Hmm, sen söyle.
Karnabahar.
Karnabahar.
Ya bunları biliyordun. Bu?
Hmm, üzüm.
Aferin sana. Bu?
Fındık.
Aferin sana. Bu?
Çikolata.
E tabii ki de bunu bilmemek olmazdı. Peki bu?
Kivi.
Aferin sana. Peki bu? Bu? Ne bu? Biber.
Biber. Onu çok severim ben.
Evet. Evet, dolmasını yapıyoruz ya. Çok güzel oluyor.
Dolma yapıyoruz. Çok güzel oluyor.
Ha, evet anneciğim, çok lezzetli oluyor.
Kemiklerimi güçletiyor.
Evet annem, evet. Peki bu?
Hmm, bebek.
Hayır, bebeğin önündeki ne?
Karpuz.
Evet, bravo sana. Peki bu? Bunu da çok seviyorsun.
Salata.
Yani evet. Peki bu?
Soğan.
Gözlerimizi yaşartıyor ya. O işte. Aferin sana arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Onu çok severim ben.
Evet, yemekleri çok güzel oluyor. Bu?
Evet.
Şansı.
Bunu da çok seviyorsun. Küpe yapıyorduk biz bununla.
Kübe.
Hayır, bu meyvenin adı neydi? Kiraz.
Kiraz.
Evet arkadaşlar. Bu? Belki bunu bilemeyebilirsin.
Hmm.
İncir.
İncir.
Evet.
İnciri çok severim ben.
Oh, sen de her şeyi seviyorsun. Bu?
Onu da çok severim.
Ama bunun adı ne?
Limon.
Hayır, limonun da arkadaşı bu. Portakal. Hani suyunu sıkıyoruz, içiyoruz ya sabahları.
Portakal.
Baban yapıyor ya, evet.
Onu çok... Baba sen portakal yapıyordun.
Bu?
Onu içiyorum, içiyorum, bitiriyorum.
Oo, çok çok güzel oluyordu. Bu?
O sen söyle.
Bu ne? Ben kızar...
Patates.
Heh, aferin sana. Peki bu?
Hmm.
Bu ne? Kek, kek.
Kek.
Ama bunu bilemeyebilirsin. Aferin sana. Tebrik ediyorum.